Evet arkadaşlar merhaba. Bugün GSM iletişimde Samsung Galaxy C5 Pro C5010 C5010 modeli dediğimiz C5 Pro'nun gördüğünüz gibi ekran paramparça durumda. Ekran baya bir darbe almış. Bunun ekran değişimini yapacağız hep beraber arkadaşlar. Cihazı öncelikle bir yarım saat ısı cihazında beklettik. Yarım saat beklettikten sonra bu işlemi yapıyoruz. Bu tür parçalanmış ekranlarda dikkat edin arkadaşlar. Cam parçaları elinizde batmasın. Aynı zamanda gözünüze de gözlük, koruma gözlüğü de takarsanız çok daha sağlıklı olur. Cam parçaları gözünüze gelmemesi için. Alttaki söktüğümüz yerin altında tuş fleksi var. Oraya dikkat edin. Aksi takdirde tuş fleksini koparabilirsiniz. Kullandığımız sıvı uçucu bir maddedir. Cihaza herhangi bir zarar vermez.
Bu tür yapışkan ekranlarda ekranı yapıştıracağımız kenarı çok güzel temizleyin arkadaşlar. Olası küçük bir kırık ekranı taktığınızda kırılmasına neden olabilir. Onun için ona özellikle çok dikkat edin temiz olduğuna. Güzelce temizledikten sonra en son bir de hava tutun. Hiç cam kırığı içinde kalmayacak şekilde. Bir daha hava güzelce tutun ki kırık herhangi bir şey kalmasın. Ekranı taktığınızda kırılmasın. Evet, yeni servis ekranı.
Evet, cihazın şarjı full boş. Evet, ekranımızı takalım. Evet, ekranımız sağlam.
Evet, gördüğünüz gibi Samsung C5 Pro ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. Şarjı az olduğu için şu anda cihazı açamıyoruz. Evet, şu anda açabiliriz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Samsung Galaxy C5 Pro C5010, C5010 dediğimiz modeli ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir.